Sevmeye çalıştığın olsun gerçek. Yoluna canın vermeye, ölmeden ön öldüğün olsun gerçek. Kaçmaya çalışma, bir de sevdiğinden ayrılmaya kalkışma. Yakışmaz sana seviyorum derken ayrılmak. Ne acıdır, ne tuhaf bir şeydir kalmak yalnız başına, sana ulaşılamadığında. Ölüm gelmiş gibi, azil kapıdan girmiş gibi. Dünyama bak, dünyama, sesim, sesim çıkmıyor. Ya da masaya bak, masanın üzerinde kağıt, kalemim. Adına bir şiire daha başlamışım. Ha bitti, ha bitecek. Ya başımı koymak istiyorum. Çok yorgunum, ağırlıktan başımı koymak istiyorum. Gel ölüm gel, al götür, al götür ruhumu bırakıyorum. Ölü cesedimi bırakıyorum. Şiir yazan ve okuyan Hasan Aksu.